Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. Orijinal yayınlarının iki bin yirmi üç O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sinüs kosinüs teoremlerini anlatmıştık biliyorsunuz. İki tane de ödev testi vermiştik. Bir tanesi kazanım ödev testi bir, bir tanesi de ÖSYM tarzı ödev testi iki. İlkini yaptık. Şimdi ÖSYM tarzı ödev testi ikideyiz. İsterseniz soruların çözümlerini de yine beraber yapalım. Şimdi birinci sorumuza başlayalım. Aşağıda birbirine teğet olarak yerleştirilmiş on iki tane özdeş daire verilmiştir şekilde. A B C noktaları bulundukları dairelerin merkezleri olmak üzere A B C üçgeninde böyle bir şey vermiş. Şimdi sonuçta şu mantığı güdebilirim herhalde. Merkezleri birleştirdiğine göre, yani bu aslında şu şekilde devam ettirildiğinde, şu da şu şekilde devam ettirildiğinde bunların merkezleri aynı hizadadır. O zaman bunu da bu şekilde devam ettirirsek aslında doğru mudur? Bunu da bu şekilde devam ettirirsek tam nereye denk gelecek? Dikdörtgen oluşturmuş olacak. O zaman benim elimde şu şekilde bir dikdörtgen oluştu. Hatta şu an yarıçapları da bunların eş olduğuna göre, birbirine teğet on iki özdeş daire verildiğine göre ben aslında yarıçaplarında ne yapabilirim söyleyebilirim üç aşağı beş yukarı. Ne var burada? bir var, iki, üç, dört var. O, o zaman burası kaç gelsin? dört gelsin. bir, iki burası iki gelsin. iki, üç, dört gelsin burası. bir, iki, üç, dört. Yarıçapları sayıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz derseniz yarıçapları sayıyorum. iki, dört, beş, altı. Burası da altı gelsin zaten. Dikdörtgen ya Soner. altı gelecek orası doğal olarak. E şimdi bizde de bizim elimizde şurada da bir tane üçgen var. Kesin bununla ilgili bir şey soracaktır. Değil mi? Bunun da dikdörtgen olduğunu unutmayalım. Hocam R'leri kullanmadın. Çok da önemli değil açıkçası. Hadi ben bunların hepsini yarıçapını bir kabul edeyim. Sen iki kabul et. Bakalım aynı mı çıkacak, farklı mı? Şimdi sinüs A B C açısına şuraya alfa diyelim. Şu B. Diğeri de B A C. O da beta galiba. He, o zaman biz bu üçgende mesela sinüs teoremi neydi? Kar, kenar bölü karşıdaki açının sinüsü, kenar bölü karşıdaki açının sinüsü. Şimdi şuradaki üçgende bir Pisagor, daha belirgin bir renk yapalım. Şuradaki üçgende biz Pisagor alırsanız on altı, yirmi, burası kök yirmi geldi galiba. Şimdi orasını ben aslında şöyle yapsam hiç fena olmayacak. Şöyle bir şey yapsam sanki daha bir işe yarar bir şey yapmış oluruz değil mi? Yani yapmış olmak için yapmayalım. iki, dört, dört, dört. O zaman mesela burası dört kök iki geldi. Pisagor'dan burası kök yirmi, iki kök beş geldi. Şimdi mesela bu açı sinüs A B C'nin A B C'nin o zaman buraya B açısı diyeyim. Tamam mı? B A C'de buraya da A açısı diyeyim. O zaman şöyle yapalım. Açı bölü karşıdaki kenarın sinüsü, açı bölü karşıdaki açının sinüsü. Burası da altı. O zaman ne olacak? dört kök iki bölü sinüs B eşittir altı bölü sinüs A. Peki bu kızan benden ne istiyor? Bakın ortadakiler açının tam başlangıç noktası olacağına göre sinüs B bölü sinüs A'yı istiyor. O zaman şu ikisini yer değiştirelim. O zaman sinüs B bölü sinüs A'sı ne gelsin?
dört kök iki bölü altı gelsin diyebiliriz. Bir de sadeleştirsek iki kök iki bölü üç gelecek herhalde onun cevabı. Değil mi kızanlarım? Birinci sorunun çözümü bu şekildeydi. Hadi bakalım geldik ikiye. Dik koordinat düzleminde D ve B köşeleri O merkezi birim çember üzerinde birim çember. Tamam. Karesiyle bu şekilde eşleştirmişiz. Birbirine farklı ve A B uzunlukları sırasıyla bu vermiş. O zaman onuncu sınıftaki özdeşlikleri bilsek mi acaba ya? He? Şimdi bir güzel. O zaman bu buna eşit. O zaman A küp eksi B küp eksi bir eşittir A eksi B eksi bir desek. Şu birleri götürsek karşılıklı. Şu şuna eşit. Hocam şunu sen çarpanlarına ayırabilirsin. Şimdi onun kuvvetsiz halini yazıyorsun. Sonra bunun zıt işaretlisini karesini alır gibi yapıyorsun. iki koymuyorsun ortaya. Açılım bu şekilde. Bu da ne eşit? A eksi B'ye. Yukarıda bir detay vardı. Demiştik ki neydi? Ee, şurada. Ha. Birbirinden farklı A B uzunlukları. Yani sana diyor ki bunlar sıfır olamaz diyor. Sen bunları ne yapabilirsin? Sadeleştirebilirsin diyor. O zaman A kare artı A B artı B kare için ne geldi? bir geldi. Biz bunu kesin kullanacağız şimdi. Şimdi ben hatta bunu buradan tutayım. Böyle copy diyeyim, paste diyeyim. Şuralara buralara yapıştırayım. Ay ne oldu? Şuralara aldım. Şimdi A neresi? O A. Burası A. C D neresi? Burası B. Kare olduğuna göre burası da A. B C D açısı B C D şurası alfa yapıyor değil mi? O zaman oraya alfa dersem burası da bir değil mi arkadaşlar? Neden? Çünkü birim çember. O zaman birim çemberde şu açının karşısındaki kenarın karesi birin karesi bir eşittir. A kare artı B kare eksi iki A B çarpı kosinüs doksan artı alfa diyeceğim. Ve bana zaten neyi soruyor? Alfayı soruyor. Hadi bakalım. O zaman şu birin yerine şunu çaksak şuraya. A kare artı B kare artı A B eşittir. O zaman şunu şuradan aldım. Copy paste dedim. Allah'ıma şükür teknoloji var da yazmaktan bazen erindiğimde oluyor. Olmuyor değil efendim. O zaman A B eşittir. Bir daha şöyle bir erineyim. Şöyle bunlar da gitsin. A B'ler de sadeleştirdim. Şurada bir var hocam. Bu eksi iki bunun altına gelir. Bu eksi iki bunun altına gelir. O zaman kosinüs. Abim var ya ekmek çıkardım oradan ya. Ne güzel oldu orası öyle. Eksi bir bölü iki. Kosinüs ne zaman eksi bir bölü ikidir? Kosinüs ne zaman bir bölü ikidir? Ben böyle yapıyorum. Kosinüs ne zaman bir bölü ikidir? altmışta. O zaman eksi olduğuna göre burası ne olacak arkadaşlar? yüz yirmi. Biraz düşündüm. Olsun o kadar. Alfa o zaman kaç gelecek? otuz gelecek diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Anlaştık. Yani buradaki eşitlikten biz A kare artı A B artı B'nin bir olduğunu alıp kulağından gittik öbür tarafa yapıştırdık. Peki bakalım. Şimdi geldik üçe. Çirkin.
Ya ben anladım şimdi ne yapacağımızı da. Kosinüs teoremi var burada. Bariz bariz. Ben kosinüs teoremi var burada diye bağırıyor. Biz bunu dersin içerisinde yapmıştık. Böyle bir ifade görürseniz bu kosinüs teoremine benziyor. O zaman ben bir kosinüs teoremine göre burada ee, şey yazayım. Y karenin karşılığını bir de ben yazayım. Şu açıya alfa diyelim. Şu açıya beta diyelim. Ee, o zaman y ile ilgili ne olacak? A kare artı beşin karesi a eksi iki a beş kosinüs alfa. Haydi bakalım gençler. A kare yirmi beşi sadeleştirdik. Burası buraya eşit oldu. Şimdi beş ve a beş ve a birbirini götürdü. O zaman sol tarafta kök iki kaldı. Sağ tarafta eksi iki kos alfa. Eksi ikiyi buradan aldık. Buraya getirdik. Şöyle bir şey oldu. Kosinüs alfa. Kosinüs ne zaman kök iki bölü iki? Bir önceki soruda da söyledik. kırk beşte. Ama burası eksi olduğuna göre demek ki bizim alfamız yüz otuz beş dereceymiş. Şimdi aynısını aşağıda yapalım. Tekrardan buradaki üçgende yapalım. O zaman a kare artı otuz altı eksi iki çarpı a çarpı altı çarpı kosinüs beta diyelim. Şimdi hocam a kare a kare karşılıklı olarak bunlar birbirini götürsünler. Bu arkadaşla bu arkadaş birbirine eşitmiş. İki taraftan da a ve altıyı a ve altıyı sadeleştirdim. Burada kök iki kaldı. Burada da eksi iki kos beta kaldı. E, ne oldu? Kök iki eşittir eksi iki kosinüs beta ne ya? Tabi beta beta. O zaman bunu da buradan sildim, altına aldım. Ne geldi? iki geldi. Eksi vardı yalnız, unutma Soner'cim. O zaman burası da yüz otuz beş derece oldu. Topladığın zaman ne yaptı? iki yüz yetmiş. Aa süper. üç yüz altmış bir. E bunun tamamı olduğuna göre D açısının alt kısmına ne kaldı? doksan kaldı. Ne istiyor? B C istiyor. E doksan ise burası bariz bariz bir dik üçgen. otuz altı, yirmi beş, altmış bir ama kök altmış bir diyoruz. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır. Bu da üçüncü sorumuzun çözümüydü. Peki bakalım. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Şekil birde düz bir zemine birbirine paralel olarak yerleştirilen iki direklerin K V N noktaları arasına doğrusal olarak asılan esnek bir ip. Şimdi bu ipi değil mi? R noktasından dört birim esnetilerek buraya takıyor, çiviliyor. Şimdi ipi esnetiyor. İpin boyu uzuyor. Yani bunun uzunluğu bunun uzunluğunun dört fazlası. Peki K N neymiş? Aa vermiş, güzel. K N neymiş? yediymiş. O zaman burası kaç yapar güzel kardeşim? on bir yapar şu ikisinin toplamı. Değil mi? dört fazlası. Bak burada P N üç vermiş. O zaman burası üç. O zaman burası sekiz. Böyle bir anlam çıkartabiliriz. Peki demiş ki şurada N P M, N P M, N P M burası. K P L burası. O zaman bu alfa ise bu da alfa. Bu alfa ise bu da alfa. E hocam sonuçta telin ilk boyu da burası.
Evet, burası da yedi. Peki. Onu silmeydik, iyiydi. Böyle. Değil mi? L M uzunluğu kaç birimdir? L M burası. Hmm. Şu açının kosinüsünü bulsam bir, bir, bir bakalım bir. O açının kosinüsünü bulsak ne gelecek? yedinin karesi, sekizin karesi altmış dört. Artık yedinin karesi değil benim orada. kırk dokuz değil. ÖSYM tarzı test çözüyoruz artık. Oralara kadar geldiysek demek ki sayıları daha işlemli yapabiliriz. sekizin karesi altmış dört, üçün karesi dokuz, eksi iki çarpı sekiz çarpı üç çarpı kosinüs beta diyelim o açıya. Şimdi burası yetmiş üç yaptı Soner'cim. kırk dokuzu bu tarafa attım. Eksi kırk dokuz geçti. Eşittir. Şimdi burası ne? kırk sekiz kosinüs beta. Burası ne yaptı? yirmi dört mi yaptı? O zaman kosinüs beta yirmi dört bölü kırk sekiz yani bir bölü iki yapar. Kosinüs ne zaman bir bölü ikidir? Tanıdık değer burası. altmışta. O zaman beta altmış. Yani burası kaç yaptı? altmış yaptı. O zaman bu da altmış. E bu da altmış. Hmm. O zaman L M uzunluğu burası. E tamam, o zaman burası otuz. otuzun karşısı ne yapacak? dört mü yapacak? Aynı şekilde burası da yarısı olduğuna göre üç bölü iki yapacak. O zaman dört artı üç bölü iki de kaçtır efendim? on bir bölü ikidir. Gel buraya iki. Bak ben oraya yazınca tekrar çıkıyor. Var bir programda bir hayırsızlık ama neyse. on bir bölü iki çıkacak sorumuzun cevabı. Ben hem bir şeyler anlatıyorum hem bir şeyler düşünüyorum. Oluyor ya ama on bir bölü iki. Tamam. Geldik beşe. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıda yükseklikleri aynı olan silindir şeklindeki üç mum şekildeki gibi birbirlerine değecek şekilde yerleştiriliyor. Mumların üst yüzeylerindeki dairelerin merkezleri A B C olmak üzere bu dairelerin yarıçapları R A, R B, R C. Şöyle bir şey vermiş. Bak şimdi şöyle diyor. Şöyle bir üçgen oluşturduk onları birleştirirken diyor. Şöyle yaptım, şöyle yaptım, şöyle yaptım diyor. Bunların yarıçapları bu şekilde nasıl? Şurada bir ifade var. Bakalım. Şimdi dört tane R A, iki tane R B. O zaman mesela şey diyelim. Bu bir olsa bu iki olur, bu da dört olur. Şimdi nasıl olsun? Hangisi bir sizce? Bence bu bir olsun. Sıkıyorum ben. iki, iki, bu da dört, dört olsun. Şimdi bir, bir olan neydi? A. O zaman A köşesi burası. B burası. C de burası. A B C noktalarını köşe kabul eden üçgenin en büyük iç açısının kosinüsü. He. O zaman ben bunları kaldırdım şimdi. Burası üç yaptı. Burası beş yaptı. Burası da altı yaptı. Anlaştık. Şimdi üçgenin en büyük iç açısının kosinüs değeri nedir? Şimdi nasıldı? Açı büyüdükçe değer büyüyordu sinüste. Kosinüste nasıldı? Açı büyüdükçe değer küçülecek. Şimdi açı büyürse karşısındaki kenar da büyür otomatikman. Büyük açının karşısında büyük kenar vardır mantığıyla. O zaman en büyük açı bu açı.
Doğru mu? O zaman en büyük açı o açıysa biz buradan bence kosinüs yapalım. Yani bence oradan negatif gelecek. Çünkü hani burası yirmi beş, dokuz daha otuz dört değil mi? Bu altı, otuz altı. Yani bu dik üçgenden daha, yani B A açısı daha geniştir doksanda. O zaman ne yapalım? altının karesi eşittir üçün karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı üç çarpı beş çarpı kosinüs A'dır diyelim. yirmi beş dokuz daha otuz dört. Burası otuz altı eksi altı kere beş otuz kos A. Bunu sola attım. otuz kos A ne yaptı abicim? Eksi iki yaptı. Bunu bu tarafa çekersem. O zaman kos A ne yapar? Eksi bir bölü on beş yapar. Zaten en büyük açı bu. O zaman onun da kosinüsüne geldi. Eksi bir bölü on beş geldi diyebiliriz. Evet, mantıklı. altıda bir tane A B C üçgeni var. Değil mi? üç vermiş, üç kök altı vermiş. Yukarıdaki şekilde A B C üçgeni şeklindeki bir kağıt. D E boyunca katlandıktan sonra B noktası ile C noktası çakışıyor. He, böyle katlanıyor. Hmm, o zaman burası dik. O zaman bunlar eşit. Eğer bu şekilde böyle bir katlama varsa burada bir kenarorta dikme vardır. Biz bunu buradan tutuyoruz, buraya yapıştırıyoruz. O zaman burası buraya kadar gitse geometrinin en sevdiği eksik veriler bilerek. Bunu da böyle tamamlarsak burada bir ikizkenar üçgen oluşur ama ikizkenar üçgen vermezler. Biz onu birleştiririz falan filan. Burası da üç kök altıymış. Tamam. Şu neresi? Alfa. Alfa neresi? A, A, C, D. A, C, D. O zaman şu açıda alfa. Şu açıda beta. Şunun da sinüsü belli. E tamam o zaman karşıdaki kenar uzunluğu da belli. Şu belli, şu belli değil. O zaman biz buradan bir oranla yaparız. Deriz ki üç bölü sin alfa eşittir üç kök altı bölü sin beta. Peki sin alfa neydi? Kök iki bölü dört. O zaman burası kök iki bölü dört yapacak. Ne yapalım? İçler dışlar yapalım. üç tane sin beta eşittir kök iki bölü dört çarpı üç kök altı. Şimdi şu üç ile şu üç birbirini götürür. O zaman sin beta ne yapar? Kök on iki bölü dört yapar. Kök on iki de nedir? iki kök üç bölü dörtten kök üç bölü iki yaptı. Sin beta'nın kök üç bölü iki olduğu durumda. Tamam mı? O zaman bu açı kaç derecedir? altmış derecedir. Yani şurası altmış oldu. He, o zaman burası yüz altmış mı oldu? Yok, orası yüz yirmi oldu. Neden? Bak şimdi burada bir beta doksandan büyük. Yani şuradaki beta doksandan büyük diyor. O zaman orası yüz yirmi oldu. Orası yüz yirmi ise altmıştan otuz otuz kaldı.
Değil mi? Şimdi bu kadar ince ince çalıştık. Mesela ne yapabiliriz? Şurayı bir silsek. Şimdi burada kalalım. Sorunun etrafında aşağı inersek git gel olmasın. Böyle kalalım sorunun etrafında. Şimdi şuraya ben x dersem, şurada bir kosinüs teoremi yapsam x'i bulurum ama çirkin bir kosinüs teoremi. Çünkü hani açının karşısındaki kenarın karesi üç kök altının karesi eşittir üçün karesi artı x kare eksi iki çarpı üç çarpı x çarpı cos yüz yirmi. Cos yüz yirmi ne yapar? Cos altmış ama eksi cos altmış. Cos altmış nedir? Sin otuz. Sin otuz eksi bir bölü iki. Eksi eksi artı yaptı. iki çarpı üç çarpı burası bir bölü iki oldu. Burası ne yaptı? dokuz artı x kare. Burası ne yaptı? dokuz kere altı elli dört. O zaman şu ikiler de birbirini götürdü. Ne oldu sağ taraf? X kare artı on iki yaptı. Burası da yalnız bir tane x'imiz var. Burada unutalım. Unutmayalım. X kare artı üç x ne yaptı? elli dördü bu tarafa attık. Biraz karıştı ortalık ama neyse toparlayacağız şimdi. Burası eksi kırk beş yaptı. sıfır yaptı. Şöyle bir eşitlik yakaladım. Şimdi neresi x? Burası x. Bak burası kaç? Burası x ise x artı üç. Şu açı biliyor muyum? altmış. Tamam bak çıktı alan bir bölü iki. Ben şimdi şuradaki büyük üçgeni kullanarak göstereyim şimdi size. Şuradaki büyük üçgeni kullanarak ne yapacağız? Silme kardeşim. Sinüs alan formülü kullanacağız. O zaman çıkacak herhalde. bir bölü iki çarpı x çarpı x artı üç çarpı aradaki açının sinüsü. Sin altmış, kos otuz, kök üç bölü iki. E bak burası ne güzel geldi. Dağıtırsan ne gelir? X kare artı üç x. Yani burası gelir. E bu da kaçmış doğal olarak? Bunu bu tarafa çektiğinde kırk beş. bir bölü iki çarpı kırk beş çarpı kök üç bölü iki. Buradan cevabımız ne oldu arkadaşlar? kırk beş kök üç bölü dört geldi diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun çözümüydü. Zor bir soruydu. Yani birkaç kere itelemeli bir soruydu. Bilginiz olsun. Çözümünü bu şekilde yapabildik. Yani bizim için de bir kolay bir soru çözümü değil. Yani bir kısası falan yok yani. Şimdi geldik yedinci soruya. altıyı yaptık değil mi en son? Evet. Şimdi geldik yediye. Son iki sorumuz. Bir göldeki üç balıkçı teknesi A B C üçgeni A B C köşelerinde bulunmaktadır. Peki A B beşmiş. Okey. A C kök otuz dokuzmuş. B C yediymiş. Çok kosinüs teoremi koktu bu soru. Alfa beta B A C açısı alfa, B C açısı beta, beş kosek. Kosek neydi? bir bölü sinüstü. Yani ne yapar? beş bölü sinüs beta artı yedi bölü kosekant bir bölü sinüstü. O zaman bu da sinüs alfa yapar. Bunu soruyor bana. Hmm. E ben bu açıyı bulsam Kosinüsünü bulsam. Oradan sinüse geçsem. Dur bakayım, oradan çıkacak herhalde. Şimdi tek tek yani burada kök otuz dokuz var ya, çirkin o bir kere, tam da hani onun yana alırsan hiç bulaşma yani. Kök otuz dokuzun karesi otuz dokuz eşittir yedinin karesi kırk dokuz artı beşin karesi yirmi beş eksi iki çarpı beş çarpı yedi çarpı kosinüs, hadi B açısı olsun. B açısına da teta diyelim, kafalar karışmasın. Kosinüs teta. Şimdi ne yaptı güzel kardeşim? yetmiş dört eksi yetmiş cos teta, burası otuz dokuz, yetmiş cos teta eşittir otuz beş. Aa, cos teta güzel geldi bak. bir bölü iki geldi. Teta'nın bir bölü iki olduğu zaman altmış dereceyken. Yani bu açı kaç dereceymiş? altmış dereceymiş. Peki beş, alfa altmış yedi nasıl yapabiliriz? He, şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi mesela şöyle deriz. yedi bölü sin alfa eşittir, değil mi? Kök otuz dokuz bölü sin altmış. Doğru mu? Aynen. O zaman sin altmış kos otuzdur. Kök üç bölü ikidir. İçler dışlar yaparsak ne olacak? Yo, şöyle aslında hiç bızıklama orayı. Bak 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 bak. Zaten yedi bölü sin alfayı sormuyor mu? Şurayı sormuyor mu? Aynen. O zaman bunu takla attıralım. Yani iki kök otuz dokuz bölü kök üç gelsin. O zaman iyi ki şurası iki kök otuz dokuz bölü kök üç yapacak. Şimdi aynı mantıkla bir de sağ şey yazalım. E, nasıl yazalım? beş bölü sinüs beta diyelim. beş bölü sinüs beta da aynı şey. O zaman yine iki kök otuz dokuz bölü kök üç. O zaman bir şundan iki tane var galiba. Bakın iki tane var galiba. O zaman ne yaptı? dört kök otuz dokuz bölü kök üç yaptı. Değil mi? Evet. E, kök otuz dokuzları kök üçleri sadeleştirirsem ne gelir bunun cevabı? dört kök on üç gelir diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi. Şimdi geldik sekizinci sorumuza ve testimizin de son sorusuna. A D üçmüş. A E dörtmüş. O zaman burası beş yaptı. Şimdi B A D açısı alfa. Hı. E A C alfa. Tamam. Ha, tamam tamam ben anladım. Şimdi şu üçgende ve şu üçgende sinüsler yapacağız. Bak kesin. Çünkü şu açının sinüsünü, şu açının sinüsünü biliyorsan sen bunun yüz seksene tamamlayanın da sinüsünü biliyorsun. Neydi? Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsleri eşitti. O zaman şöyle yapalım. Şu açının sinüsünü biliyorsam şu açının da sinüsünü biliyorum. Değil mi? O zaman A B bölü şu açının sinüsü, onun yerine bunun sinüsünü yazayım. dört bölü beş eşittir. Bak şimdi bunu kullanacağız. Buraya çektim. Şimdi burada da ben A B'yi kullanıyorum değil mi? A B'yi kullanıyorum. Bak bir de burada ne var? B D var. Orada da şöyle yapalım. Ee, ne diyelim? Kenar bölü karşısındaki açının sinüsü. Yani sinüs alfa diyelim. Olur mu? Şimdi aynısını sağ tarafta yapalım. Şurada yapalım. Yani orada da nasıl söyleyeceğiz? E C bölü karşıdaki açının sinüsü sinüs alfa eşittir. Tamam. Aynı şekilde A C. A C bölü şu açının sinüsü. Şimdi şu açının sinüsü ile şu açının sinüsü eşit. O da kaç yapacak? üç bölü beş mi yapacak? Buraya da üç bölü beş yazdım. Şincik. Benden ne istiyor? A C bölü A B. Şimdi şuradan bir ekmek çıkar. Şöyle yapalım mı? Sinüs alfaları yalnız bırakalım mı? Şimdi şunu şuradan tutayım. Şuraya indireyim. Şunu da şuradan tutayım. Ş- Ay yapamadım. Şunu da şuradan tutayım. Şuraya getireyim. Şu aşağıda ben bu soruyu çözeyim. Orada bir o, o fazladan geldi değil mi? Evet evet tamam. Şimdi bizden bunu istiyor değil mi? Biz bunu nasıl oluşturalım? B D yukarıda kalacak. Tamam. E C bu aşağı inecek. O zaman şu ikisini yer değiştirelim. Sin alfayı yalnız bırakalım. Bak en güzeli. Sin alfaları yalnız bırakalım. üç bölü beş E C eşittir A C çarpı sin alfa. Tamam oldu işte. Bunu buraya çektiğinizde üç bölü beş çarpı E C bölü A C neye eşittir? Sin alfa eşittir. Peki sağ tarafta sin alfayı yalnız bırakırsak A B çarpı sin alfa eşittir dört bölü beş B D yaptı. Sonra bunu bunun altına çektiğimizde sin alfa aynı zamanda ne eşit oldu? dört bölü beş B D bölü A B eşit oldu. Anlaştık. Şimdi ortadan da bunu kaldırdık. Bunu buraya eşitledik. Şincik. Bunu buraya alalım. Bölüm olarak alalım. üç bölü beş eşit. Tabi dört bölü beşi de bu tarafa bölüm olarak alalım. üç bölü beş bölü dört bölü beş eşittir. Ne oldu? B D bölü A B bölü E C bölü A C. E bu ters çevrilip çarpılınca A C yukarıda kalacak. E C aşağıda kalacak. Şunu sildim. Şimdi bakın tam istediği oldu galiba. B D bölü E C, B D bölü E C, A C bölü A B. Bakın orada da hepsi burada var. Şurada da beşler ikisinde de paydalı olduğu için beşler gider. Cevabımız ne gelecektir arkadaşlar? üç bölü dört gelecektir diyebiliriz. Bu da sekiz sorumuzun çözümüydü. Orada biraz işlemlerde çirkinlik var açıkçası. Hani yapacak bir şey yok. Belki daha temiz bir işlem sonucu gelebilirdi ama ben bu şekilde buldum. Bilginiz olsun. Ve böylece ne yaptık? Sinüs kosinüs teoremlerinde de ödev testlerimizi tamamladık. Bir sonraki dersimizde periyotlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.